Kombimiz Vaillant Ecotec Pro. Müşterimiz bizi sıcak su probleminden dolayı çağırdı. Geldiğimizde ilk yapmış olduğumuz kontroller plakalı eşanjör ve pompaydı. İkisi de sağlam. Son olarak sensörüne baktık. Sensörü de sağlam durumda. Nurullah ustamıza bir istişare ettik. Hani başka neyden olabilir diye. Vaillant kombilerde genelde gizli filtre bulunuyor. Gizli filtreden yapabileceğini söyledi kendisi. Biz de onun tavsiyesi üzerine gizli filtreyi kontrol ettiğimizde içinin dolu olduğunu, yani tıkanık olduğunu gördük. Birazdan söktüğümüz zaman aynı şekilde göstereceğim sizlere. Bu şekilde dolu. Bundan dolayı kombi 60-70 derecelere kadar çıkıp sıcak su gelmiyordu. Isınmıyordu ve dönüş borusu bayağı bir ısınıyordu. Bundan dolayı gizli filtreden yapabileceğini söyledi Nurullah ustamız. Kendisine teşekkür ederiz. Evet, gizli filtremizin ve borumuzun içinden çıkanlar bu şekilde. İçi tıkanıktı. Bunlar göründüğü gibi gizli filtreden çıkanlar. Tekrardan Nurullah ustamıza teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.